Tüm bunlarla beraber zahiri hükümde her halükarda onlarca mahfuzdur. Zahire uymayan hiçbir hareketleri de görülmez. Dünyada insanlara karşı hiç cimrilik etmezler. Eğer ellerinden gelirse onların tamamını İzzet ve celal sahibi Hakk'a yaklaştırırlar. Kalplerinde mahlukattan ve fanilerden bir zerre dahi kalmaz. Sen dünya ile daim ve beraber bulunduğun müddetçe ahiretle hiçbir alakan olmaz. Ahiretle daim ve beraber bulunduğun müddetçe de Mevla ile beraberliğin olmaz. İlminle amil ol, cahillik etme. Sen Allah'ın kendisini ilim üzerinde dalalete düşürdüğü kişilerdensin. Malik bulunduğun mal, mülk, servet vesaireden herhangi bir şeyle fakirlere varıp onlara ikramda bulunmanda kişiyi İzzet ve celal sahibi Hakk'a ulaştıran şeyler cümlesindendir. Bilmiyor musun ki sadaka, gani ve kerim olan İzzet ve celal sahibi Hak'la bir muameleden ibarettir. Gani ve kerim olan zatla alışverişte bulunan birisi zarar eder mi hiç? Sen İzzet ve celal sahibi Allah için zerre miktarı bir infakta bulunursan o sana dağ kadarını verir. Sen Allah rızası için bir katre tasaddukta bulunursan o sana bir derya kadarını verir. Dünyada da ahirette de sana ecrini ve sevabını tamamıyla verir. Ey ahali! İzzet ve celal sahibi Allah ile alışverişte bulunduğunuz takdirde ekinleriniz gelişir, bereketlenir. Nehirleriniz akar, ağaçlarınız yapraklanır, dallanır, budaklanır, meyve verir. Daima iyiliği emrediniz, kötülüklerden sakındırınız, kötülükleri men ediniz. İzzet ve celal sahibi Allah'ın dinine yardım ediniz. Allah'ın rızasına uymayan davranışlarında arkadaşlarınıza karşı çıkınız. Kim ki hayırlarda ihlasla hareket eder ve Allah'a olan sevgisini gösterirse, Allah'ın yardımı da gerek halvet anlarında gerekse cemiyet arasındaki darlık, genişlik, sıkıntı, bolluk anlarında devam eder. Hacetlerinizi İzzet ve celal sahibi Hak'tan isteyiniz. Ondan başkasından ve onun kullarından asla istemeyiniz. Eğer mutlaka insanlardan isteme mecburiyeti bulunuyorsa, bu takdirde kalplerinizle İzzet ve celal sahibi Hakk'a gidiniz. Onun huzuruna giriniz. Zira o, isteme yollarından birini size mutlaka ilham edecektir.
Eğer boş çevrilirseniz veya istediğiniz verilirse iyi biliniz ki bu Allah'tandır. Asla o insanlardan değildir. Allah dostları rızık endişesini kafalarından çıkarıp atmışlardır. Çünkü bilirler ki rızıklar malum ve muayyen zamanlarda sahibine verilmek üzere takdir edilmişlerdir. Onun için rızık endişesini bir kenara atmışlar ve Allah'ın kapısında mekan tutmuşlardır. Hak erenleri İzzet ve celal sahibi Allah'ın fazlı, yakınlığı ve ilmi sayesinde Allah'tan başka her şeyden müstağni olmuşlardır. Allah dostları kendileri için bu mertebe hasıl olunca adeta halkın kıblesi ve Allah'ın huzuruna giriş için sözcüleri olmuşlardır. Onlar halkı kalp ellerinden tutarak Allah'a götürürler ve kabul ve rıza hilatinin Allah tarafından bu kullarına giydirilmesini talep ederler. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Büyüklerden biri şöyle der: İzzet ve celal sahibi Allah'a kullukları tam tahakkuk etmiş kişiler ondan ne dünyayı isterler ne de ahireti. Onların Allah'tan talepleri yalnız ve sadece Allah'ın rızası ve cemalidir. Başka bir şey değildir. Allah'ım, sen bütün insanları kendi kapına yönelt. Bu benim tek ve ebedi isteğimdir. Her şey sana aittir, sana mahsustur. Bu benim sevap kazanmama vesile olabilecek umumi bir duadır. İzzet ve celal sahibi Allah, yarattıkları hakkında dilediğini işler. Kalp, menfi duygulardan kurtulduğu ve günah hastalıklarından sıhhate kavuştuğu zaman mahlukata karşı merhamet ve şefkatle dolar. Allah rahmet eylesin. Yine büyüklerden biri şöyle der: Çok hayırları ancak sıddıklar işler. Günahları ancak sıddıklar terk eder. Sıddık büyük günahları da küçük günahları da işlemez. Önce bütün günahları terk eder. Sonra da hevesatı ve menfi ihtirasları bırakmak, mutlak helali aramak ve mübahları bile terk etmek suretiyle takvasını kuvvetlendirir. Sıddık kişinin gerek gündüzünün ve gerekse gecesinin büyük bir kısmı İzzet ve celal sahibi Rabbine ibadetle geçer. O halkın adet ve alışkanlıklarını yıkar, bertaraf eder. Hiç şüphesiz ki sıddık kişi içinde adet yıkılır ve o hiç düşünmediği cihetlerden rızka ve nimete boğulur. Kendisine birçok nimetler verilir ve onları alması söylenir.
Sıddık kişi için eşya halisleşir, saflaşır. O eşyanın en halisine ve en safına nail kılınır. Çünkü çok kere o mahrum bırakılır, ihtiyaçlarına fiilen kavuşturulmaz. Sadece sinesinde bir heves halinde kalır. Buna rağmen o da arzularına erememiş olmaya karşı sabreder, herhangi bir şikayette bulunmaz. Zaman olur, sıddık kişinin bütün istekleri reddedilir, yerine getirilmez. Öyle ki dua eder, kabul olunmaz. İster, verilmez. Şikayet eder, fakat kendisinden şikayetçi olduğu şey daha da artar. Genişlik ister, bulamaz. Takva sahibi olur, bir çıkış yolu bulamaz. Muvahhiddir. Amellerinde ihlasa iyice riayet eder. Fakat Allah'a herhangi bir yakınlık bulamaz. Öyle ki sanki bu sıddık kişi mümin de değildir, muvahhid de. Ancak bütün bunlara rağmen o tam bir inanç ve sükunet içinde sabreder. Bütün bu olup bitenleri gönül rahatlığıyla karşılar. Çünkü bilir ki kendisinin sabrı kalbi için bir devadır. Kalbinin saflaşması ve Allah'a yaklaşması için bir sebeptir. Ve yine bilir ki hayır ancak böyle bir imtihandan sonra gelir. Ancak böyle bir imtihandan sonra hayra nail olabilir. Hem de bu deneme, bu imtihan, müminin münafıktan, muvahhidin müşrikten, muhlisin müraiden, cesurun korkaktan, sebat edenin sebat etmeyenden, sabredenin şikayet edenden, hak ehlinin batıl ehlinden, doğrunun yalancıdan, sevenin sevmeyenden, hakka uyanın bidat ehlinden ayırt edilmesi içindir. Büyüklerden birisinin şu sözüne kulak ver. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Bak ne diyor. Dünyada kendi yarasını tedavi eden ve rahatsızlığının geçeceği umuduyla ilacın acılığına ve tedavi esnasında meydana gelen acı ve sıkıntıya dayanan yaralı kişi gibi ol. Bütün belalarla hastalıklar senin insanları Allah'a ortak tanıman ve zararda faydada, vermede ve mani olmada onları görmen, işin onlarla bittiğini sanman ve onların sadece bir sebepten ibaret olduğunu idrak edememendir. Eğer belalardan ve hastalıklardan salim olmak istersen, insanları Allah'a ortak yapmayacaksın. Zararın, faydanın, nailiyetin ve mahrumiyetin onların elinde bulunmadığını bileceksin. İşin onlarla bitmediğine ve onların sadece bir sebepten ibaret olduğuna inanacaksın. Bütün devalara nail olmak ve belalardan kurtulmaksa şöyle mümkündür.
Fanilere bağlanmaktan sıyrılmak, kazalar gelmeye, kaderler vuku bulmaya başladığı zaman azimli ve sebatkâr olmak, halkın başında reislik ve üstünlük talebinde bulunmamak, kalbi sadece izzet ve celal sahibi Allah'a bağlamak, özü sırf Allah için temizlemek, menfi duyguları ondan tasfiye etmek, Allah için ulvi himmet sahibi olmaktır. İşte senin için bütün bunlar tahakkuk ettiği zaman kalbin ulvileşir ve peygamberlerin, resullerin, şehitlerin, salihlerin ve mukarrebin meleklerinin saflarına yaklaşır. Senin için bu hal devam ettiği müddetçe ise daima büyük görülür, yüceltilir, önde tutulur, amir ve reis yapılırsın. İşte o zaman sana verilen verilir, dost edilen dost edilir, lütfedilen lütfedilir. Mahrum kişi bizim bu söylediklerimizi dinlemekten, bu sözlere inanmaktan ve bu sözlerin ehline hürmet etmekten mahrum kalan kişidir. Ey hep dünyalık geçimleriyle meşgul olanlar! Geçim zenginliği benim yanımdadır. Kârlar benim yanımdadır. Ahiret metaı da benim yanımdadır. Ben kah tellal olurum, kah simsar olurum, kah malın sahibi olurum. Her şeye hakkını veririm. Benim yanımda ahiretle ilgili bir şey hasıl olunca onu tek başıma yemem. Zira cömert kişi tek başına yemek yemez. İzzet ve celal sahibi Allah'ın cömert ve kerem sahibi olduğunu bilen birisinde asla cimrilik bulunmaz. İzzet ve celal sahibi Allah'ı tanıyan birisinin nazarında masivanın yani Allah'tan başka şeylerin hiçbir değeri yoktur. Cimrilik nefsten gelir. Oysa avam tabakasına nispetle arifin nefsi ölüdür. Arif yalnız ve sadece Allah'ın vaadiyle mutmain olur ve sükunet bulur. Aynı zamanda yalnızca onun azabından korkar. Allah'ım hak erenlerine rızık olarak verdiğini bize de ver ve bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.